Kütahya'nın Tavşanlı ilçesine bağlı Tunçbilek beldesinde belediye tarafından açılan kurslarda çini sanatını öğrenen kadınlar üretimleriyle ev ekonomilerine katkı sağlıyor.
Şey yapıyor, güzel sanat.
Geçen yıl Tunçbilek Belediyesi ile Halk Eğitimi Merkezi İşbirliği'nde 5 mahallede kadınlara istihdam sağlanması için çeşitli alanlarda meslek kursları açıldı ve kurslar atölyeye dönüştürüldü. Çini kursuna kadınlar yoğun ilgi gösteriyor.
Çok mutluyuz. Elimizde bir sanatımız olacak. Önceden beri zaten çok istiyordum ben bu mesleği öğrenmeyi. Şimdi öğrendik, çok mutluyuz, üretiyoruz.
Belediye olarak kadınlara istihdam sağlanması için çeşitli alanlarda meslek kursları açtıklarını söyleyen Tunçbilek Belediye Başkanı Mustafa Düzgün, kadınların örnek olmasını temenni ettiklerini ifade etti.
Zaten daha yeni yeni daha bir aydan beri üretime geçebildik. Bundan sonra artık pazarlama yönünde de çalışmamız devam edecek. Sıkıntılar oldu. Herkes çekindi, gelmek istemedi ama ilk başlardaki kursiyer sayımız 60 civarındaydı. Şu an tam yarısı. Yarısından devam ettik yolumuza. Yarısı yolda. Yani hastalıktan dolayı, aile durumlarından dolayı bırakmak zorunda kaldı. Devam edemedi ama bu 30 kişi artık inşallah örnek olacak. Bütün bayanlarımıza bunu, yani bütün Tunçbilek'in tabii ki yayacağız. Yani pazar konusunda çalışmalar yapacağız.
Halk Eğitimi Merkezi'nde görevli usta öğretici Emine Özdemir de beldedeki kadınlara iş kapısı olması için eğitimler verdiklerini belirtti.
Burada bayanlara geçen seneden beri Çini öğretmeye çalışıyoruz. Bayanlara bir iş kapısı olması için, destek olması için eğitimler vermeye çalışıyoruz. Hedefimiz çok güzel ürünler çıkarmak ilk başta. Daha sonra da Türkiye'ye, daha sonra da dünyaya açılmak.